Komşular arasındaki silahlı kavgada araç isabet aldı.
73 20 Sinema Caddesi.
Olay Yeşilyurt ilçesine bağlı Yeşilkaynak mahallesinde meydana geldi. İki komşu arasında alacak verecek meselesi yüzünden meydana geldiği ileri sürülen olayda İsra Sokak içerisinde ilerleyen KY idaresindeki minibüse CG tarafından pompalı tüfekle ateş açıldı.
Anlaşıldı efendim. Gazi Mahallesi.
Yaralananın olmadığı olayda şüpheli kaçarak uzaklaşırken araç isabet aldı. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edilirken ekipler kısa sürede olayın şüphelisi CG'yi yakalayarak gözaltına aldı. Olayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.